Dur yüzümü göstereyim size. Heh. Daha sonra kapatın. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Evet. İlk Minecraft diyor. Şimdi ben şöyle düz dünya yapayım. Hilelere geleyim şuradan. Tamam, ben kapatıyorum. Çünkü beni göremezsiniz falan, çok sıkıntı olur. Şöyle yapayım. Tamam. Size çok güzel yapılar yapacağım. Evet, geldik yeni dünya. İlk önce dünyamızı da hemen bir tane ev yapmamız lazım oluyor. Hemen şöyle alayım. Yaratıcılık modunda oynuyorum. Yani benim tercihim öyle. Siz indirip bakabilirsiniz yani. Ne oluyor? Tamam, şöyle minnacık bir ev yapacağım. Öyle güzel. Bakın. Güneş havada. Çok güzel. Şimdi şöyle şunu uzatıyorum. Bak taktik. Öyle uzatırsanız nerede olduğunu görürsünüz. Ama ikili koymam lazım. Kapıyı koymuşum. Kapıyı koymadım zannettim. Hadi bakalım. Böyle. Allah. Ne oldu ayarlara? Ne oluyor? Ne oldu? <laughs> Allah. Komik şaka değil Minecraft. Komik şaka değil. Tamam. Şimdi evimizin içine şunları şöyle yerleştirdim. Şimdi şunları yok ediyorum. Minecraft'ta en dayanıklı olan zırh Netherite. Netherite. Netherite gözlük falan filan. Ve en uzaktan en güzel atılan şeyler de şunlar. Araba, yaylı tüfek ve yay. Tabii bunlara ya sonsuzluk büyüsü basacaksınız. Yakından en iyi vuran şeyler de bu. Ve korunmak için de kalkan. Aa, uzaktan vurmak için bir şey daha var. Mızrak. Bunları Netherite'ı bulmak için cehenneme gitmeniz lazım. Cehenneme gitmek için de elmas falan toplamanız lazım. Elması düz dünyada olduğum için bulamıyoruz. Boşluğu kazdım. Neyse. Boşluğu kapatmaya çalışacağım da. Tamam, camla kapat. Sakın düşmeyeyim. Tamam. Kalkanı kullanmak için böyle yapmanız lazım. Tabii bilgisayarda sanız da ne yapacağımı bilmiyorum. Tamam şimdi. Mızrağı böyle atabiliyorsunuz. Long, long diye atabiliyorsunuz. Ve yaylı tüfeği falan kullanacağınızı hemen şöyle, nasıl kullanacağınızı hemen şöyle göstereyim. Böyle yapıyorsunuz, basılı tutuyorsunuz, böyle vuruyorsunuz. Yay da böyle. Böyle basılı tut, bırak. Kılıcı hemen gösteriyorum. Hop. Hop. Gel, vuramıyorum. Al. Bataklık yaratıkları. Alın. Bunları. Heh. Küpleri atlattık, evet.
Şimdi şöyle koyunlara böyle ateş ediyorum. Yani mızrağımı atıyorum. Tabii yaratıcılık modunda olduğum için her şey sınırsız. Size mızrağı en güzel bir basacağınızı ay, nerede diyorum? Aşağı atacağım kendimi. Bay bay. Veda et. Hadi bakalım. Şimdi geldik eve. Evi güzelleştirmek için tabii cam lazım. Ev zaten camla güzel gözüküyor. Evet. Koyduk. Şimdi size gösteriyorum. Şöyle örsü alıyorsunuz. Yaratıcılık modundaysanız. Ondan sonra ilk önce mızrağa en güzel basacağımız büyü sadakat. Yaylı tüfeğe en güzel basacağınız büyü sonsuzluk. Sonsuzluk ve çoklu atış. Hemen size gösteriyorum. Sadakat. Buna. Yaylı tüfeğe sonsuzluk basılmıyor. O zaman C'ye basabiliyorsunuz. Ve yaylı tüfeğe de çoklu atış. Böylece çok rahat bir şekilde korunabilirsiniz. Mesela geldiğiniz çoklu atışla böyle üçlü atabiliyorsunuz. Çok güçlü bir şey. Bak. Sadakat varken de şunu böyle atıyorsunuz, geri çekiyorsunuz. Mızrağı atıyorsunuz. Al. Al. Oo, nasıl düştü? Sonsuzluk olduğuna göre istediğimiz kadar ateş edebiliriz. Hayatta kalmadı bile. Şöyle çoklu atışla vuruyorum.
Gel. Ateş edemiyorum. Tekrar. Aa dur. Bir dakika. Arbalete çok güzel bir büyü basacağım. Hemen şöyle geldik. Öyle. Bu evin girişi nereden? Heh. Oh be. Ay. Nerede? Ha. Delme. Delme. Ay. Doğru. Yaylı tüfeğe nasıl delme basamıyoruz? Ya delme basılsın. Buna. Buna da değil. Neye basılıyor? Mızrağa da basılmıyor. Buna da... Neye basılıyor o zaman? Ben bir kere basmıştım delme. Video dışındayken. Tamam, ben bunları atıyorum. Delme ne yarıyorsa artık. Domuz. Elveda. Dur. Domuza yakından vuruyor. Sen de ister misin küçük? Size birazcık daha mobları göstereyim. İlk önce gelin. Nerede? Heh, şurada. İlk önce arı, mushroom, koyun, kurt, yarasa. Şöyle hepsini çağır. Evet. İlk önce mushroom çok nadir bulunan bir şey. Öldürünce ne çıkıyor hemen bakalım. Deri ve et.
Sıradaki arı. Arı etrafta çiçek varsa polen topluyor ve yuvasına gidip bir de bal yapıyor. Koyun. Koyunları öldürdükçe yün kazanıyorsunuz ve bunlarla yatak yapıyorsunuz. Kurt. Kurtlar koyunlara saldırıyor ve evcilleştirince biz ne vursak ateş ediyor. Ona vuruyor. Papağan. Papağanlar uçuyor ve öldürünce hemen göstereyim. <coughs> Ben de uçuyorum, ne oldu? Ben de uçuyorum, ne oldu? He? Ha, sen de uçuyorsun. Ben de uçuyorum. Gel. Nereye gitti bu? Şuradaydı. Ha. Yok ediyor. Daha fazla koyun. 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 Kurt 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 kurt. Kurt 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 kurt. Saldırın. Aa! Koyun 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 koyun. Saldırıyor. Koyun kendini kurtar. Ne oluyor şu anda? Katır. Error verecek. Bir sürü katır. Evet. Error verecek oyun. Bence bu kadar yeter. Çiğ bile olsa yerim. Nam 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 nam. Karakterime bakın. Dur şunları çıkartıp atmam lazım. Oğlum. Elleri ateşli. Arkasında pelerin var. Pek gözükmüyor tabi. Kapşonu. Ve o kadar. Ben de savaşacağım.
Ben koyundan tarafında oldu. Ay ben koyundan tarafında olduğum için kurtları yok edeceğim. Gel. Hı. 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 Hepinizi teker teker yok edeceğim. Başka nerede varsa. Allah Allah. Her tarafta. Ah. Error verecek, ben daha fazla devam etmek istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan like atıp abone olmayı ve alttaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.